Anadolu'da yeni bir sabah oluyor. Güneş her gün verilmiş bir söz gibi muhteşem ışıltısıyla yeni doğan bir şehri selamlıyor. Yaklaştıkça mesafelere sığmayan güzelliği, yemyeşil serilmiş yaylaları ve göz alıcı renkleriyle uzaktan size kollarını açar Doğanşar. Kendine özgü görkemli varlığı ve sahip olduğu müessir değerleriyle Anadolu'nun yeni cazibe merkezi, Sivas'ın şirin ve güzel ilçesi Doğanşar. Geçmişi Hititler ve Romalılara kadar uzanan Doğanşar, İpsile ve Tozanlı isimleriyle de anılmıştır. Türklerin Anadolu'ya yerleşmesinden sonra bu isimleri aldığı bilinmekle beraber Cumhuriyet döneminde de varlığını aynı şekilde sürdürmüş ve 1990 yılında ilçe olmuştur. Şefkatli kolları ve bütün görkemiyle yöreyi kucaklayan Köse Dağı, insana huzur veren Tozanlı Vadisi, tüm ihtişamıyla Tekeli Dağı ve baharda yeşilin her tonunu görebileceğiniz eşsiz güzellikteki Karadeniz yaylalarının çevrelediği bu nadide ilçe, 6 mahalle ve 26 köyden oluşmaktadır. Sokaklarında özgürce koşuşan çocukları, ırmaklarında akan berrak suları, bahçelerinde yetişen meyveleri, dağlarında açan rengarenk çiçekleri ve tertemiz havasıyla tıpkı güler yüzlü insanları gibi hakikatli. İlçenin geçim kaynağını başta hayvancılık olmak üzere arıcılık ve tarım oluşturmaktadır. Tarım alanında bereketli topraklarıyla Doğanşar, endemik bitki türleri bakımından oldukça zengin dağları ve kırlarında pek çok bitki türüne de ev sahipliği yapmaktadır.
Hayvancılığın yoğun yapılmasının temel nedeni uygun yaylaları, tabii imkanları ve verimli otlakları olmasından kaynaklanmaktadır. Doğanşar'da kurulan Hayvancılık Anonim Şirketi bölgeye ekonomik olarak büyük değer katmıştır. 2,5 milyon lira sermaye ve 800 küçükbaş hayvanla başlayan bu proje önemli başarı sağlayarak bugün 1500 küçükbaş hayvana ulaşmıştır. Bununla birlikte koyun sütü üretimi yanında başta peynir, yoğurt, tereyağı ürünleri de tüketime sunulmaktadır. İlçe arıcılık bakımından bölgenin yükselen değerlerinden, zengin bitki örtüsü ve Tozanlı Vadisi'nin verimli havasının değdiği Doğanşar Karakovan balının doğuş hikayesi de işte burada başlamaktadır. Yemyeşil çayırlarında bin bir çeşit çiçek ve türlerin lezzetini taşıyan Doğanşar balı, zengin floraya sahip olması ve farklı aromasıyla halkın önemli ekonomik gelir kaynağını oluşturmaktadır. Gelenek ve göreneklerine bağlı olan Doğanşar'da el emeği göz nuru dokuma ve el işlemeciliği sanatı halen devam etmektedir. İlçeye bağlı Çalıcı köyünde koyun yününden üretilen ve tamamen el yapımı olan hamam keseleri bugün Türkiye'nin birçok ilinde bulunan lüks otellere gönderilmektedir. Doğanşar'da oymacılık ve nakkaş ustalığı da meraklılarını kendine hayran bırakan el işlemeleri olarak ön plana çıkıyor. Ömrünü dolduran ağaçlarla yapılan ve binbir çeşit özenle birçok işlemden geçirilmiş bu nadide işlemeler, Türkiye ve dünyada bir ilk olma özelliği taşımaktadır. Anadolu kültürünü iliklerine kadar hissettiren Doğanşar, geleneksel kıyafetleriyle de kendine has geleneğini yaşatmaya devam etmektedir. Oyalı, nakışlı, işlemeli, renk zenginliğine bürünmüş giysiler görenleri hayran bırakmaktadır. Entari ve saya olmak üzere düğün, festival gibi özel günlerde giyilen bu giysiler, yöre insanının ruh inceliğini yansıtmakta, halk oyunları ise kültürel bağların güçlenmesine katkı sağlamaktadır. Tabiatı ve coğrafyasıyla eşsiz güzelliklere sahip olan Doğanşar, doğa sporları içinde bir cazibe merkezidir. Yeşilırmak Nehri'nin doğduğu topraklara kurulan ilçe, Karadeniz ikliminin hakim olduğu yeşil yaylaları ve mesire alanlarıyla adeta doğa severlere göz kırpıyor.
Kampçılık, trekking, yamaç paraşütü ve bisiklet gibi birçok spora elverişli coğrafyasıyla Doğanşar, macera tutkunlarına ve doğayla iç içe yaşamayı sevenlere aradıkları fırsatları fazlasıyla sunmaktadır. Doğal güzelliğiyle Dipsiz Göl ve Şelalesi hem doğa severler hem de bölge halkı için bir dinlence mekanı. İnsanı sakinleştiren, huzur veren görüntüsü, kuş sesleriyle birleşen su sesleri, sakin rüzgarı ve cazibesiyle Doğanşar'ın en güzel yerlerinden. Buraya gelen doğa sporu tutkunları cennet güzelliğini andıran şelalesinde kamp kurabilir, yaylalarında ATV sürebilir, yamaç paraşütü yapabilir, bisiklet sürebilir ve doğa yürüyüşü yapabilir. Zirveyi sevenler için Tekeli Dağı, macera severler için Keşiş Dağı ve heyecan severler için 8 kilometrelik Sarısuvat Kanyonu doğa tutkunlarını beklemektedir. Kozağaç ve Söbüler köyleri arasında bulunan peri bacaları ziyaretçiler için çok özel bir durak olma özelliği taşıyor. Görsel şöleni andıran peri bacaları, manzarasına doyulmayan doğallığı ile unutulmaz bir gezi için önemli bir fırsat. Doğayı, kültürü, huzuru aynı anda bulabileceğiniz bu güzide ilçe, vefakar ve samimi insanlarının misafirperverliğiyle gelecek ziyaretçilerini beklemektedir. Olur da bir gün yolunuz bu şirin Anadolu şehrine düşerse, dağlarında, yaylalarında gezinmeyi, dipsiz gölde kamp kurmayı, şelalesini ziyaret etmeyi, yöresel lezzetlerden tatmayı, düğünlerinde halay çekmeyi ve Kadirşinas halkının gönlünde misafir olmayı unutmayın. İçişleri Bakanlığı, Doğanşar Kaymakamlığı.